Abla, abla iyi misin? Kusacak mısın? Bir şey de Allah aşkına.
Gülben sus, Gülben sus. Çok fena oldum. O nasıl yemek yemek? Oy midem kalktı.
Ay benim de midem kalktı abla. Çok kötüydü gerçekten.
Allah'ım ya Rabbim, ara Han'ı ara.
Ha?
Çabuk gelsin alsın bizi hemen.
Ah, nasıl? Ay, telefon aşağıda kaldı abla.
Bravo sana.
Tamam, tamam sakin ol. Ben bir tuvalete gideyim. Atacağım mesajı sonra.
Ne diyorsun be? Ne tuvaleti? Leş gibi ev diyorum sana. Pislik içinde hayatta giremezsin o tuvalete.
Abla deme şöyle ne olur ya. Nasıl yaşayacağım ben burada? Ne yapacağım ben burada böyle pislik içinde? Keşke Esat şu alt katı kabul etseydi ya. Orayı beraber temizlerdik. Duvarları da pembe.
Ya tamam Gülben. Zaten bunlar Adana'da yaşamıyor mu? Yılda bir iki anca gelirler. Tamam sakin ol. Ben sana yardım edeceğim. Pırıl pırıl yapacağız biz burayı, tamam mı? Geleceğim, senin düzenini kuracağız. Tertemiz yaparız. Sakın sıkma sen canını.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay ben senin hakkını ödeyemem. Çok sağ ol. Bir tuvalete gideyim abla. Vallahi bir şey yapmayacağım. Elimi yıkayacağım ya.
Kapıyı açık bırak.
Tek başına inebilecek misin?
İnerim.
Vallahi.
Kapıyı kilitleme sakın.
Çok açık merak etme. Dikkatli ol. Geliyorum hemen.
Tamam.
Ay buna da yedim.
Öyle deme. Vazgeçmiyor işte, ne yapayım? Ne olur sen büyüklük etsen. Ya o nasıl laflar öyle bunca yıllık karına? Ya ne demek şeytan görsün yüzünü demek? Bak sonradan pişman olacağın sözler ediyorsun. Bütün bunları ben hak ediyor muyum ha? Elini vicdanına koy da söyle Allah aşkına. Ben bunları hak ediyor muyum? Son sözüm bu mu Abidin? Alo? Abidin.
Ne diyor anne?
Ne diyecek? Bütün bu duruma Esat'ı ben itekliyormuşum. Eğer benden cesaret bulmasa bu evlenmeye o da cesaret edemezmiş. Ben iteklemişim, ben şımartmışım hep onu. Eğer o deli bozukla evlenirse ahtım olsun seni boşarım dedi ya.
Ne diyorsun anne sen? Anne, acaba babam haklı olabilir mi? Yani görüyorsun sen de olacak gibi mi bu iş? Hadi siz kabul ettiniz ama insan içine nasıl çağıracaksınız ki bunları?
Esat şimdi seviyorum diyor ama evlenince değişir o işler anne, biliyoruz. Evet. Hem sonra boşamasındansa şimdi size kızması daha iyi değil mi?
Size söylemesi kolay çocuklar. Ne yapayım yani? Ben de mi evladımdan vazgeçeyim?
Yok yani anne onu demiyoruz tabii de babamı biliyorsun. Ne yapar eder engeller onların evlenmesini. Sonra ortada kalan sen olursun vallahi.
Yazık değil mi bunca yıllık yuvana?
Neyse, neyse hadi toparlanın kızlar. Hiçbir şey belli etmeyin siz içeride. Esat duyarsa çok üzülür. Tamam hadi.